Tarımsal mücadelede kullanılan sentetik kimyasal ilaç ve gübreler, katkı maddeleri tarımı tehdit ediyor. Hatalı sulamalar, salma sulama. Artık yavaş yavaş yağmurlama, damla sulamaya geçildi. Alttan damla sulamalara yönelindi. Bunun yanında çayır mera yönetiminde sorunlar var. Hayvansal üretimimiz evet arttırmaya çalışıyoruz. Fakat sayımızı arttırsak bile hayvanlarımızı besleyecek yemlerde sorunumuz var. Bunlar önemli sorunlarımız. Milli gelir içerisinde tarımın payı %12. Dolayısıyla bu bizi rahatsız ediyor. Neden? Biraz daha yükseltmemiz lazım. Organik tarım bu konuda katma değeri yüksek ürünler üretmemizi sağlıyor. Tamam. Ama bir adım ötesi var. Organik ürünlerden biz muhakkak işlenmiş ürünleri de hazırlayarak ihracat yapmamız gerekir. Bizim eksiğimiz bu. Onun dışında bakın henüz daha gelişmekte olan sektör olarak karşımıza çıkıyor ve amacımız ne organik üretimde? Tarım alanlarını, doğal kaynakları korumak ve gelecek kuşaklara aktarmak. Sürdürülebilir tarımsal kalkınmayı sağlamak, topluma sağlıklı gıda temin etmek. Zaten organik tarımla şimdi eskiden yediğimize içtiğimize çok dikkat etmiyorduk. Ama şimdi özellikle gelişmiş ülkelerdeki insanlar muhakkak çatalımda ne var, ne yiyorum diye endişe duymaya başladı. Dolayısıyla organik tarım orada bu yüzden önemli hale geldi. Katma değeri yüksek tarımsal üretim yaparak çiftçilerimizin gelir düzeyini arttırmaya çalışıyoruz biz. Yani bunları yapabilirsek ve devam ettirebilirsek ne mutlu bize. Tabii iş gücünün yüksek olduğu bir üretim, alternatif bir tarım. Organik tarım, bozulan doğal dengeyi tekrar kurmaya yönelik, sentetik ve ilaçların kullanılmadığı, organik kökenli tohumların kullanıldığı, ekiminden hasadına kadar, satışına kadar her bir aşaması kontrollü olan alternatif bir tarım sistemi. Alternatif tarım sistemi. Dolayısıyla iş gücü çok yüksek. Çünkü her bir aşaması bu şekilde cereyan ediyor, devam ediyor.